Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Corlette'in ünvanını alıyorum. İkinci bölümünü çekiyorum. Dün birinci bölümünü çekmiştim. Kimse izlemedi. Arkadaşlar öyle, hadi başlayalım. Ha dur dur dur. Video dışında kastım falan diyenlere gelsin kardeşim. Bakın aynı aynı yazıyor. 262. Yani bıraktım da öyleydi. 262 yazıyordu. 300 olunca ünvan benim. Evet arkadaşlar. Orospu çocuğu ya. Bütün orospu çocukları beni buluyor arkadaşlar. Ben ne yapacağım ya? 70'e kadar kasmayı düşünüyorum. Yani kaç şimdi 262 ya, kaç maç kazanmam gerek 70'e kadar? 7 mi acaba la? Kaç bilmiyorumdur, hesaplayalım onu. Benim matematik bok gibi amına koyayım ya. Neyse dördüncü olsa bile ha bak. <laughs> Arkadaşlar ona odaklandım, onu yani fark et ben ne kadar. Evet arkadaşlar. İkinci maçımıza geçtik. Bu maçta bakalım kaçıncı olacağız. Evet.
I see you.
Sen ol yanında rüzgar essin. Fırtına ister nefesini kessin. Allah kaç. Rüzgar essin. Fırtına ister nefesini kessin. Nasıl da bahsetsem kızların görüntü onların mandalina mandalina. Bugün arkadaşlar, oh yeah. Herkes ölüyor. Evet. Evet. Şöyle giriyorum zaten dördüncü oldum mu? Öldür kral. Tamamdır. Yeah. Yeah. <laughs> Evet. Arkadaşlar. Sizin amınıza koyacak karakterleri söyleyeyim.
İlk başta Shelly, sonra Leon. Yok, sonra Kit. Sonra Edgar. Sonra Leon. Sonra El Primo. Sonra El Gambio. Sonra Ajdar. Sonra Ananın ama. Öyle arkadaşlar. Sonra Çakal 06. Allah. Seni var ya. Nasıl sıçtım. Be ya. Altıma sıçtım be ya. Enerji toplayamadım ya. Ya enerji toplayamadım ya. Aldıma sıçtım. Ay. Aa, şöyle ağzıma sıçmaya geliyor. Ama arkadaş olmak istiyor ama ben inanmıyorum. Çünkü hayat her şey olabilir. <laughs> Ulti kasıyorum kardeşim. Senin bir yanına gelsem. İyi tamam hadi git. Saldım Allah belanı. Bak git lan. Götünü sikerim senin ha. Götünü sikerim senin ama. Onun götünü siktiğimize göre burada pusabiliriz. Kesin var diye bakalım. Oh yeah. Let's go. O bana kesin bak ulti basıp yanıma gelecek. O ip ne var? Neyse. O şöyle bana kafayı taktı, diyor ki onu öldüreceğim. Onu öldüreceğim. Oo, şöyle. Bak her an birisi gelir bana saldırabilir. O şeyden yeni gelen karakterin adını unuttum. Ondan şüpheleniyorum. Evet. <laughs> Ben öleceğim sanırım. Öleceğim ben sanırım. Yarrağı yedik arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Evet. Allah benim belamı var ya. <laughs> Ya tek atacağı belli. Ha bir de arkadaşlar karakterin kupasını yani çok yükseltmeyin. Çünkü neden? Çünkü neden? Maç kazanmam zor olur. O yüzden bu maç kaybedeceğim biliyorum. Hadi ben. Öldürsene beni. Mal amına. Ya 6 eksi yedik. Şimdi rahatça maç kazanabiliriz. Evet. Evet. Siz de bu taktiği uygulayın arkadaşlar. Yani kupanızı 900'lerde yapmayın. Düşük tutun kupanızı. Yoksa arkadaşlar yani ünvan mı kazıyorsunuz? Olmaz yani. Ünvan kasamazsınız. Size tavsiye vereyim.
Yani zengin etme yok. Tavsiye. Abo. Ananı sikecekler. Ben ne yapacağım şimdi? Bugün biraz Allah belanı. Oy, <laughs> canını siktim. <laughs> Canını siktim attım. <laughs> Lazer aldım da. Ah, Mortis geliyor. Gece olunca evlere tutacağım. Allah belanı, Allah belanı, Allah belanı. Geleceğim. Neyse olsun. Arkadaşlar. Benim işime geldi. İki kupa kaybetmem yani. Karakterin kupasını düşürdü o yüzden. Bakın şimdi nasıl maç kazanıyorum. Hadi bakalım. Hadi bismillah. Ya gelin geçen bana saldırıyor arkadaşlar. Ben böyle bir şey görmedim arkadaşlar. Yani ben onlara ne yaptım bilmiyorum arkadaşlar. Oh yeah. Come on. Neyse. Oh. Let's go. Sen bana çarpmayacaksın kral. Ha. Kaçmıyorum tabii ki de. Kaçıyorum. Oh my god, oh my god, ölüyorum, oh my god. Ama ölmedim. Aa, öldüm şey. Of ya, tüh. Tam da 5. oluşumda. Bir doğruluyum, diriydim, ölmüşsün ama. Neyse arkadaşlar, böyle şeyler Allah belanı. Böyle şeyler olabiliyor hayatımızda. Hayatta hem güleriz hem de ağlarız. Hem de ölürüz. Hem de yaralanırız. Hayatta birçok şey olabilir. Oo yeah. Güleriz, eğleniriz, sinirleniriz. Ne dedin yarra yedin kral. Oo, Kit orada birisinin anasını belliyordu. Kit beni gördü mü lan? Lan beni gördün mü Kit? Kit beni gördün mü? Oo, Kit geliyor. Allah belanı versin. Allah belanı. Allah belanı. <laughs> Yapma ne olur beni neden? Bilmem kaçıncı maçtayız. Oynuyoruz. Sadece oynuyoruz.
Yeah. Yeah. Arkadaşlar hani yani şimdi hani böyle Brawl Stars videosu çekenler var ya. Yani o şey YouTuber'lara demiyorum yani. Yani benim gibi video çekenler. Hani bir tane hani abo hani deyip duruyorum ya. Arkadaşlar bir tane işte bir çocuk var, tamam mı? Ben işte koltuğun kralıyım. Ben koltuğun işte prosuyum. Ben de <laughs> bazı karakterlerin prosuyum ama öyle diyor mu o karakterlerden oynayınca. İşte ben öyle göt kalkık birisi değilim yani. Siz kimi ünlü edeceğinizi iyi bilin. Evet. Oynamaya devam ediyoruz. Yoksa etmiyor muyuz? Tabii ki de ediyoruz. Kit'i öldürdüm. Kit'i öldürdüm de. Bu şey de beni öldürecek. Abi Spike sal be. Spike altta kesin bak Spike. Tamam. Spike benden korktu. <laughs> Yeah. İşte bu, işte. Arkadaşlar iyi oynadığınız karakterleri ölmüşseniz kötü oynamaya başlar. Beni burada ya adamı sikiyorlar. Oy. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Oğlum Max sen kendini ne sanıyorsun? Amına koydum. Vay şer. Evet. Karakterin kupasını maxlamam lazım. Allah korkmuyorum kardeşim. Kork. Sen oha amına. Sen hayırdır kar hayır no. Hayırdır kar no. Sen hayırdır kardeşim. Öldüm le. Oh my god. Evet. Uy, uy. Oh my Lok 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 lok. Hemen şu şeyleri de açalım arkadaşlar sizlerle beraber. Bir saniye yazıyormuş. Oha.
Oy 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 oy. Bu karakteri alacağım arkadaşlar. Evet. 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 70 olmasına 2 maç kalmış. Hemen amına. Oo, gördün mü şunu moruk? Kim lan onun yanındaki lavuk? Bunun amına koyduk. Bunlar bot. Oha oha oha, bot dedim. Beni göt. Yeah yeah yeah. Arkadaşlar evet. Öyle. Şöyle arkadaşlar. Arkadaşlar 3. bölümde görüşmek üzere.